F fonksiyonunun tersi beş x eksi birmiş. G bileşke fx de üç x artı iki ise gx fonksiyonunu bulalım. Şimdi burada eşittirin her iki tarafında sağdan ters uygulayalım. G'yi bulmak istiyorsak burada biz ne yapıyoruz? F'leri götürmemiz gerekir. Yani burada bileşke F'nin tersi x diyorum. Sağ tarafta da ne var? üç x artı ikiye F'nin tersini sağdan uygulayacağım. Burada F ile F'nin tersi birbirini götürür. Sol taraf gx olur. Sağ tarafta arkadaşlar üç x artı iki de F fonksiyonunun tersini x gördüğümüz yere yazmamız gerekir. Yani beş x eksi biri buradaki x gördüğüm yere yazıyorum. üç çarpı beş x eksi bir artı iki. Buradan da düzenlerseniz on beş x eksi birdir. Cevabımız C şıkkı. Fx ve gx fonksiyonları verilmiştir. Buna göre bileşke fonksiyonda x yerine bir yazdığımızda sonuç kaçtır? Burada en içten yani en sağdan başlıyoruz. F bileşke G bileşke F parantez G bir şeklinde yazılabilir. Dolayısıyla öncelikle G biri bulmamız gerekir. X gördüğümüz yere bir yazarsak üç kere bir üç, buradan iki gelir. Yani bu F bileşke G bileşke F de ikiye eşit. Şimdi de arkadaşlar tekrar F bileşke G diyoruz. Sonrasında F ikiyi bulmamız gerekir. F iki de burada x yerine iki yazarsanız dörttür. Yani buradan da F bileşke G dördü arıyoruz. Dolayısıyla G dördü bulmamız gerekir. G dörtte de burada x gördüğümüz yere dört yazarsak üç kere dört on iki, bir çıkarırsak on bir. Yani bu da eşittir F on bir. Tekrar F fonksiyonuna gidiyoruz. X gördüğümüz yere on bir yazarsak cevabımız on üçtür. D şıkkıdır. Boya tenekesinde başlangıçta yüz elli litre boya var. on iki metrekare duvar boyandığı zaman yüz elli değil de altmış altıya düşüyor. Dolayısıyla yüz elliden altmış altıyı çıkarırsanız seksen dört litre boyayı on iki metrekare duvarda boyadık. Yani on ikiye bölerseniz bir metrekare duvarda yedi litre boya gitti. Şimdi bize sekiz metrekare duvar boyansın demiş. sekize çarparsanız yedi kere sekizden elli altı litre boyayı kullanmamız gerekir. Dolayısıyla tenekede yüz elli litre vardı. elli altıyı da çıkarırsak doksan dört litre boya kalır. Cevabımız Bursa. Şekilde bir eşitlik tanımlanmıştır. Buna göre x kaçtır?
Şekile bakarsanız arkadaşlar buradaki A ile B ile C'nin toplamını çarpmamız gerekir. Yani burada A yerine iki yazmış, B yerine x, C yerine de dokuz. Eşittir. Benzer şekilde x çarpı iki artı üç. Dağıtalım. iki x artı on sekiz, iki artı üçümüz beştir. Eşittir beş x. iki x'i bu tarafa atarsak üç x on sekiz, x değerimiz altıdır. Cevabımız Bursa. Fx doğrusal bir fonksiyon olduğuna göre f'in tersinde iki kaçtır? Fx doğrusal fonksiyonsa fx eşittir mx artı n şeklinde birinci dereceden cebirsel bir ifadedir. X gördüğümüz yere bir yazdığımızda sonuç eksi dört. Dolayısıyla m artı n'miz eksi dört. Burada arkadaşlar iki ile eksi biri yer değiştirirsek f iki eşittir eksi birdir. X gördüğümüz yere biz şimdi iki yazdığımızda ne olacak? iki m artı n olacak. Bu da eşittir eksi bir. Bunları taraf tarafa birbirinden çıkaralım. Eksi üç eşittir eksi m'dir. M değerimiz üçtür. Dolayısıyla eksi dört eşittir üç artı n'den n değerimiz eksi yedi. Yani fonksiyonumuz fx eşittir mx artı n'di. Bu da üç x eksi yedidir. Şimdi biz f ikiyi arıyor olsaydık x yerine iki yazardık. Ancak tersi dediği için burada üç x eksi yediyi ikiye eşitliyoruz. X değerimiz üç geliyor. Yani f üç değerimiz ikidir. F'in tersi iki de üçe eşittir. Şimdi cevabımız ortaya çıktı arkadaşlar. A şıkkıdır. İkinci bir yolla daha yapalım. Şimdi arkadaşlar burada tablo kullanabiliriz. Tablo dediğimiz şudur. X gördüğümüz yere bir yazdığımızda fx'in sonucu eksi dörtmüş. Sonrasında x'e iki verdiğimizde sonuç eksi bir yapıyor. X'e kaç verirsek sonuç iki yapacak, bunu arıyoruz. X'imiz bir artarken y'miz burada, fx'imiz üç artmış. Bunu bir daha artırırsanız burası üç olur. Bunu üç artırırsanız sonuç iki. Yani f üç değerimiz ikidir. F'in tersinde üçümüz ikimiz eşittir üçtür. Cevabımız her iki şekilde de A şıkkı. Yukarıdaki eşitliğe göre f birin değeri kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar f bir dediği için x'e bir bir verelim. X'e bir verdiğimizde f bir artı bir eşittir iki çarpı f sıfır artı üçtür. Şimdi burada f bir ve f sıfırı bilmiyoruz. F sıfırı bilmeden soruyu çözemeyiz. O zaman x'e bir de sıfır verelim. X'e sıfır verdiğimizde f sıfır artı sıfır eşittir iki f bir artı üçtür.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Yerine koymayı uygulayacağız. Yani burada f bir eşittir iki f sıfır artı ikidir. f bir gördüğümüz yere bunu yazabiliriz. Yani f sıfır artı sıfır eşittir iki çarpı f bir yani iki f sıfır artı iki artı üçtür. Buradan da f sıfır değerimiz dört f sıfır artı yedidir. Yani f sıfır değerimiz eksi yedi bölü üç gelir. Burada f sıfır yerine eksi yedi bölü üç yazarsanız f bir eşittir iki çarpı eksi yedi bölü üç artı ikidir. Yani eksi on dört bölü üç artı iki. Paydayı da üçte eşitlersek eksi sekiz bölü üçtür. Bu da B şıkkıdır. A ve B kümeleri verilmiş. A'dan B'ye tanımlanan örten fonksiyon sayısı kaçtır bunu soruyor. Bunun için arkadaşlar şu şekilde bir formülümüz var. Bu ifade toplam sembolüdür. K sıfırdan n'e kadar eksi bir üzeri k, n'in k'lı kombinasyonu n eksi k üzeri m. A'nın eleman sayısı burada m'dir arkadaşlar, dörttür. B'nin eleman sayısı da n, bu da üçtür. Şimdi sıfır için başlayalım. K'ya sıfır yazdık. Eksi bir üzeri sıfır, n'in k'lısı, üçün k'lısı yani üç eksi sıfır üzeri dört. Buradan bir gelecek. Birincisi seksen bir geldi. Şimdi k yerine bir yazalım. K yerine sıfır yazdık. K yerine bir yazdığımızda eksi bir üzeri bir, sonrasında üçün birli kombinasyonu, n yerine üç yazdım. K yerine bir yazdım. M yerine dört. Burası eksi bir gelir. Eksi bir çarpı üç çarpı on altı. Yani eksi kırk sekizdir. Sonrasında k yerine iki yazalım. K'ya iki yazdığımızda eksi bir üzeri iki, n'in k'lısı yani üçün ikilisi üç eksi iki üzeri m. Buradan da bir çarpı üç çarpı bir gelir, üçtür. Sonrasında k yerine en son üç yazabiliriz. Çünkü n üç olduğu için daha büyük bir değer yazamayız. K yerine üç yazdım. Eksi bir üzeri üç, üçün üçlü kombinasyonu üç eksi üç üzeri dört. Buradan sıfır gelecektir. Sonuç sıfır. Hepsini topluyoruz. seksen bir eksi kırk sekiz bir de üçümüz var. Dolayısıyla buradan cevabımız otuz altıdır. A seçeneğidir. F, G ve H fonksiyonları için hangisi yanlış olabilir? F fonksiyonu içine fonksiyon mudur? F fonksiyonunda tanım kümemizde bir var. Görüntü kümemizde iki ve üç var.
bir burada hem iki hem de üç ile eşleşemeyeceği için iki veya üç boşta kalmıştır. Örten diyemeyiz. Dolayısıyla içine fonksiyondur. Bunu eledik. G fonksiyonu birebir değilse sabittir diyor. G fonksiyonunda dört ve beş var. Görüntü kümemiz altı ve yedi. Birebir değilse bu ne demektir? Diyelim ki dört altıya gitti, beş de altıya gidecek. Ya da dört yediye gitti, beş de yediye gidecek. Dolayısıyla arkadaşlar sabit bir değere gidecektir. B şıkkı da gitti. H fonksiyonu birebir olamaz diyor. Şimdi h için sekiz, dokuz, on var. Sonrasında on bir, on iki. Burada arkadaşlar sekiz, dokuz, on hepsi kullanılması gerekir. Yani diyelim ki sekiz on bire gitti, dokuz on ikiye gitti. onda ne olması gerekir? on bir veya on ikiye gitmesi gerekir. Yani ne oldu? birebir olmadı. Birebir olması mümkün değil. Bu da elendi. G fonksiyonu örtense birebir fonksiyondur. G fonksiyonunu tekrar çizelim. dört beşten altı yediye gidiyor arkadaşlar. Örtense. Örten demek buradaki altı ve yedi ikisi de eşleşmeye dahil olmuş. Dolayısıyla dört ve beş de kullanılacak. Yani dört altı beş yedi ya da dört yediye gidecek, beş altıya gidecek. Birebirlik olmak zorunda. Yani dolayısıyla bu da gitti. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi birer fonksiyondur? Bu sorularda arkadaşlar tanım kümesi ve değer kümesine dikkat ediyoruz. Burada doğal sayılardan doğal sayılara gidiyor. Yani doğal sayılarda sıfırdan sonsuza kadar değerler vardır. Diyelim ki x yerine sıfır yazdığımızda burada görüntümüz fx eşittir sıfır eksi üçten eksi üçtür. Ancak burada arkadaşlar görüntümüz doğal sayı değildir. Eksi üç doğal sayı olmadığı için bu eşleşme bir fonksiyon değildir. B şıkkına bakalım. Tam sayılardan tam sayılara diyor. Yine x'e sıfır gibi bir tam sayı değeri verdiğimizde görüntümüz bir bölü üç olur. bir bölü üç z'nin bir elemanı olmadığı için, tam sayı olmadığı için bu da ne olamaz? Fonksiyon olamaz. C şıkkına bakalım. Reel sayılardan z'ye diyor. Reel sayılar mesela ne olsun? bir bölü iki olsun. F bir bölü iki eşittir bir bölü iki. bir bölü ikimiz arkadaşlar z'nin yani tam sayıların bir elemanı değildir. Dolayısıyla C şıkkı da gitti. D şıkkında doğal sayılardan doğal sayılara demiş. Yani sıfır verdiğimizde kök sıfır, sonra bir verdiğimizde kök bir. Bunlar birer doğal sayı iken iki verdiğimiz zaman kök iki oluyor. Kök iki doğal sayıların bir elemanı değildir. Bu da gitti. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı.
Fx eksi altı bölü iki x artı üç on x artı on beş bölü x eksi altı. Şimdi bu iki ifade birbirine benziyor arkadaşlar. X eksi altılar bakın ortak. iki x artı üçün beş katı olan bir değer var. Dolayısıyla biz burada ne diyebiliriz? Bu ifadeyi beş çarpı iki x artı üç bölü x eksi altı olarak yazabiliriz. Yani şu ifadenin tamamına a dersek fa eşittir beş çarpı bir bölü a. Dolayısıyla f beş bölü on üç eşittir beş çarpı bir bölü beş bölü on üç. Bunu da tekrar ters çevirdiğimizde beş çarpı on üç bölü beşten beşler gider, on üç gelir. Cevabımız Denizli. F fonksiyonu pozitif tam sayılardan reel sayılara tanımlanmış. Yukarıdaki eşitliğe göre f bir kaçtır? Şimdi x gördüğümüz üzere altı yazalım. altı yazdığımızda f altı eşittir altı bölü üç çarpı f beştir. X'e beş verdiğimiz zaman f beş eşittir beş bölü üç çarpı f dörttür. Bu şekilde nokta nokta devam ediyoruz. Bize f bir lazım. Dolayısıyla x yerine iki verelim. f iki eşittir iki bölü üç çarpı f birdir. Bu ifadeleri taraf tarafa çarptığımızda arkadaşlar ne olacaktır? Bu tarafta f altıdan f ikiye kadar değerler var. F altı, F beş, F iki. Sağ tarafta da F beşten F bire kadar değerler var. F beş, F dört, F üç, F iki, F bir. Sonrasında beş tane de kesirimiz var. Bu beş tane kesirin paydası üç. Buradan üç üzeri beş gelir. altı, beş, dört, üç, iki. Bunları altı, beş, dört, üç, iki diye buraya yazalım. Şimdi arkadaşlar her iki tarafta F ikiler ortak. F üçler, F dörtler, F beşler ortak. Dolayısıyla burada F altı kaldı. Sağ tarafta F bir çarpı altı, beş, dört, üç, iki. Buradan yedi yüz yirmi gelir. üç üzeri beş de nedir? iki yüz kırk üç. F altı değerini biliyoruz arkadaşlar. Bu da nedir? yirmi bölü seksen bir. E şimdi sadeleştirebiliriz. üç defa var. F bir çarpı iki yüz kırk eşittir yirmi. Bunları da sadeleştirirseniz F bir değerimiz iki bölü yirmi dört. Yani bir bölü on ikidir. Cevabımız Adana. F fonksiyonu doğal sayılardan doğal sayılara tanımlanmıştır. F sıfır yirmi olduğuna göre çarpımın değeri kaçtır? X'e sıfır verdiğimiz zaman f sıfır eşittir dört artı f birdir. F sıfırımız da yirmi olduğuna göre bu eşitlikten f bir on altı. X'e bir verelim.
F bir eşittir dört artı F iki'dir. Bu da on altı idi. F iki değerimiz de buradan on iki'dir. Şimdi arkadaşlar burada F bir on altı. F ikimiz on iki. Nokta nokta bu şekilde devam edip gidiyoruz. Her defasında dört azalıyor. Yani F üç değerimiz sekiz olacak. F dördümüz dört. F beşimiz ne olur? sıfır olur. Bu aralıkta birden iki bin on altıya kadar x'ler var. Bir tanesi F beş yani sıfırdır. iki bin on altı tane değerin arkadaşlar çarpımına gerek yok. Bir tanesi bile sıfırsa hepsini yutuyor ve çarpımın değeri sıfır gelir.